Bir gün, minik Elif, mahallesinde dolaşırken renkli bir dükkan gördü. Dükkanın önünde bir tezgah kurulu ve üzerinde birbirinden güzel renkli balonlar vardı. Elif'in dikkatini en çok çeken ise parlak kırmızı renkteki balondu. Tezgahtaki yaşlı adam, Elif'e gülümsedi ve kırmızı balonu ona hediye etti. Elif, kırmızı balonu alıp onunla oynamaya başladı. Ancak, bu sıradan bir balon değildi. Kırmızı balon, Elif'in dileklerini duyabiliyordu. Elif'in kalbinde ne istediğini hissetti ve ona bir teklifte bulundu: "Bir dileğin var mı? Ben seni gerçekleştirebilirim." Elif, sevinçle düşündü ve eğer mümkünse, seninle birlikte gökyüzüne uçmak isterim, dedi. Kırmızı balon, gülerek, "O zaman hazır ol. Gökyüzünde sihirli bir yolculuğa çıkıyoruz," dedi. Kırmızı balon, Elif'i alıp yavaşça yükselmeye başladı. Mahallesinin üzerinden geçerken, Elif aşağıdaki evlerini, parkını ve okulunu gördü. Gökyüzüne doğru yükseldikçe, renkli kuşlarla ve bulutlarla tanıştılar. Bir süre sonra, kırmızı balon, Elif'i masal gibi bir yer olan rengarenk bulutlar ülkesine götürdü. Orada, balonlarla dans eden renkli karakterlerle karşılaştılar. Her renk, farklı bir duygu ve özellik taşıyordu. Elif, renkli bulutlar üzerinde zıplarken, kırmızı balon ona eşlik etti. Birlikte neşeli müzikler eşliğinde dans ettiler. Elif, "Bu gerçekten harika bir yer. Teşekkür ederim, kırmızı balon," dedi. Kırmızı balon, "Her zaman buradayım, Elif. Sana sihirli bir gün yaşatmak benim için bir zevkti," diye cevapladı. Ardından, Elif'i nazikçe yere indirdi. Elif, kırmızı balonuyla vedalaştı ama kalbinde bu sihirli anı taşıdı. Artık o kırmızı balon, sadece bir oyuncak değildi. Elif'in en özel ve sihirli arkadaşıydı ve Elif, her gökyüzüne bakışında, o güzel günü hatırlayarak gülümsedi.